Herkese merhaba. Umarım sesim pürüzsüz geliyordur. Zira Boya'nın kablosuz mikrofonunu satın aldım ve onu deniyorum. İlk defa bu videoda kullanıyorum. Gerçi arka planda yine sesler var ve çok yakınımda bir çöp kutusu var. Onun da içerisinde yavru kediler var. Onlar sağ sol tırmalamakla meşgul. Umarım onların da sesi gelmez size. Artık adım Hıdır, elimden gelen budur modunda olduğum için yapacak bir şey yok. Sizlere bugün Soft doksan dokuz markasının bir dönem Türkiye'de satılan ama şu anda satılmayan ürününü anlatmak istiyorum. New Brake Dust Cleaner dört yüz. Sonunu dört yüz diye de söyleyebiliriz gerçi ama yarı Türkçe yarı İngilizce olacak diye bu, bu şekilde söylemek istedim. Ürün bu. Şöyle yazıyor altında: Cleans out iron powder and dirt stubbornly sticked on wheels. Less odor cleaner, excessively formulated for aluminium wheels. Ne de güzel İngilizce konuştum. Çünkü yarısını görebiliyorum, yarısını göremiyorum. Netliğe de baktığım için bu esnada yarım yamalak bir İngilizce oldu. Şimdiden özürlerimi kabul etmenizi rica ederim. Şimdi bu ürün içerinde sürfaktanlar var. yüzde üç oranında sitrik asit var ve yüzde on oranında alkol varmış. Aşındırıcılar yokmuş içerisinde. Yanında gördüğünüz üzere bir sünger var. O geliyor. Burada dört yüz kelimesinin anlamı da şöyle. Bu sprey başlık dört yüz defa atım yapabiliyormuş. Şimdi öncelikle bir pH değerine bakalım. Asidik demişler ama ne kadar asidik bir ona bakalım. pH değeri ne kadarmış bir onu görelim. Gördüğünüz üzere renksiz bir ürün. Su ile bile karıştırılabilir. Bakayım kokusu var mı? Yani inceden I P A benzeri bir koku geliyor. Bakalım pH değeri kaç çıkacak?
Ups. Bayağı pH değeri neredeyse bir. Tabi buradan o kadar koyu değil. Neredeyse bir. Yani iki de olabilir, üç de olabilir ama pardon bir de olabilir, iki de olabilir. Ama üçe kesinlikle benzemiyor. bir ile iki arasında bir değere sahip oldukça asidik bir ürün var karşımızda. Şimdi önce diyor ki ürünü yüzeye sıkın, iki üç dakika bekleyin diyor. Oldukça asidik bir ürün. iki üç dakika beklemek pek benim işime gelmeyecek. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Öncelikle ürünü yüzeye sıkacağım. Biraz bekleyip basınçlı su tutacağım. Bakalım ne kadar temizlenmiş olacak. Yüzeyden ne kadar kiri temizleyebilecek. Bir ona bir bakarız. Sonrasında da fırçalama yöntemiyle ne kadarını temizleyecek onu gözlemleriz. Umarım sesim iyi geliyordur. Mikrofonun yerini değiştirdim. Ha bu arada ürün renk değiştirmiyor, haberiniz olsun. Sprey başlıkta güzel atım yapıyor. Köpük şeklinde atım yaptı. Evet, azıcık bekleyelim bakalım. Sonrasında da basınçlı su ve kir testi.
Bir miktar kir var. Zira jant uzun süredir temizlenmemişti. Yine burada da kir var. Burada az çıktı. Burada epey var. Çünkü su doğru düzgün oraya temas etmedi. Zaten temassız yıkar diye de bir iddiaları yok. Dolayısıyla zaten fırça da kullanın diyor açıklamasında. O yüzden birazdan da fırçayla deneme yapacağım. Şimdi videoyu burada kapatıyorum. Fırçayla deneme kısmında tekrar sizlerle beraber olacağım. Az önceki deneyimden sonra ürünü iki üç dakika bekletmeye de gerek kalmadığını öğrendim. Şimdi fırça ile deneme vakti. Normal şartlarda tabii ki kirin kabasını basınçlı suyla almak lazım ama ben size ürünü göstermek adına bu şekilde yapmak istiyorum. O yüzden de lütfen eleştirirken de bu kısmı atlamayın. Hop kardeşim, kaba kirini almadan bir anda giriştin janta demeyin. Tamamen ürünün kabiliyetini göstermek için bunu yapıyorum. Yoksa ben de biliyorum öncesinde basınçlı suyla kabasını almayı.
Ha bir de süngeri göstereyim size. Sünger de fena iş yapmıyor aslında ama sapı kısa. Ve jantın içine girmesi zor. Sapının uzun olması gerekiyor. Dolayısıyla jantın içine bu ürünle temizlik yapmaya kalkışırsanız eliniz kirlenecektir. Bu arada kovadaki su da simsiyah oldu. Farkındayım.
Şimdi su tutma zamanı. Şimdi bir de kir testi. Evet, ekranım da tertemiz. Objektife su gelmemiş. Sonuç, fırçayla kullanmanızı önerebileceğim bir ürün ama sakın bekletmeyin. Zira pH değeri oldukça düşük, çok kuvvetli bir asidik ürün var karşımızda. Bu üründen şimdilik bu kadar diyebilirim. Belki birkaç tane daha deneme yapar. Onları da videonun arkasına eklerim. Görüşmek üzere.